Merhaba arkadaşlar. Arşiv Belgelerinde İstanbul çalışmamızda e, matbu metin Sokullu tarihini e, okuduğumuz metinden devam ediyorum. En son bu kısımda kalmıştık. Kahvelerden başka İstanbul'da meyhanelerde mebzuldü. Mebzul çok, çok olmak, fazla olmak. Bir tırnak açmış, hele demiş, hele. Galata demek meyhane demektir ki Allahümme afina. Allah bizi affetsin. Bunu tabi yine bir alıntı yapmış belli ki. Boğaz sahillerinde de pek çok meyhaneler vardı. İşrete, evet işret, içki, işrete inhimak, düşkünlük demektir. İnhimak ziyade idi. Birçokları müskirata arslan sütü derlerdi. Müskirat içki, yani sarhoşluk veren şey anlamında. Aslan sütü rakı olarak da kullanılır. E, tabii bunlar burada geçen bilgilerin e, arşiv belgeleriyle de örtüştüğünü ve farklı türlerde çıktığını söylemek durumundayız. Buna, bu tür konular hakkında, yani meyhaneler, e, içki içilmesi, tabii daha çok gayrimüslim bunları söylüyoruz veya Müslümanlara suç zaten. Bunların ne şekillerde uygulandığına dair hem burada ilerleyen sayfalarda farklı kanun örneklerini göreceğiz. Hem de benim yine kanalımda okuduğum farklı videolarda, dönemin arşiv belgelerinde, mühimme kayıtlarında bunları görmek mümkündür arkadaşlar. Şaraba en ziyade Yeniçeriler düşkündü. Sokullu'nun sadaretinden sonra bu iptila, yani müptela olmak, düşkünlük asırlarca devam etti. Burada bir alıntı yapmış yine. Bakalım ne demiş. Bir gece, bir gece İstanbul'da Yahudi mahallesinde yangın oldu. Bostancıbaşı ve Yeniçeri ağası maiyetleriyle söndürmeye koştular. Birkaç bostancı ve Yeniçeriler tizapçı kerhanesine, kerhanesinin birine girerler. Kerhane dükkan demektir. Tizapçı e, kimyevi malzeme satan yer olarak geçiyor. Dükkana girdiler, birine girerler. Ne görsünler? Ne görsünler? Raflar üzere iki yüz kadar dürlü dürlü şarap şişeleri. Biremedet deyu her biri birisinden nuş itmeye başlar. İçmek, nuş etmek. Her biri birinden nuş etmeye başlar. On neferinin on Yeniçeri'nin ciğer ve bağırsakları tarfetel ayn içire dışıra çıkıp, tarfetel ayn içeri dışarı e, göz açıp kapayıncaya kadar demektir. İçire dışarı çıkıp merhum olurlar. On nefer hemen bağırsak ve ciğerleri zehirlenmeden dolayı e, içeri dışarı çıkıp merhum olurlar. Vücutları sertapa. Burada sertapa baştan ayağa, ser baş, ayak, sertapa baştan ayağa, tiz up kesilir. Kezzap kesilmek, kızarmak. Zehirlenmişler muhtemelen bu dükkandaki şarap şeylerinden. Başta padişah olduğu halde devrin meşhur adamları bile işret müptelasıydı. Celalzade'den sonra nişancı olan Firuz Bey, nişancılık makamındaki bir vatandaş, ehli arz meyhanesi deyu, ehli arz teba demektir. Ehli arz teba meyhanesi deyu, gahi bazen koltukta vaki, koltukta bulunan meyhanelere giderdi ve odasına gelirken şarap galebe eder, bir köşede yıkılır kalırdı. Ve hüddamı yani hizmetlileri andan kaldırıp, onu oradan kaldırıp bir sertıraş dükkanına ya bir ahar mekana, başka mekana koyup mestaneliği, sarhoşluk, mest olmak, mestaneliği zail olunca tevakkuf ederlerdi. Yani beklerler. Tevkif bekletmek, durdurmak, tevakkuf durmak, beklemek. Yine bu mertebeden sonra azil olunmadı. Bazı şehri küttab. Şimdi burada arkadaşlar buradaki şehri çok farklı anlamlara gelebilen bir tabirdir. Ee, şehirli anlamına gelebilir. Ay e, isminin anlamına gelebilir. Buradaki anlamsa meşhur, şöhretten türüyor, çok meşhur olan. Şehri küttab yani tanınmış meşhur küttab katipler kendiye, kendisine şütumu galize ile memlu, küfür kıyametle, galis küfür, ağır küfür, şütum hakaret ile memlu dolu bir nişan yazdılar. Vesair kendisine içi küfür dolu bir yazı yazmışlar ve diğer sair ahkam meyanına, diğer hükümler arasına vaz ettiler, koydular. Bila tereddüt nişanladığı gibi. Bu arasında bu e, küfür kıyamet olan e, metni de bakmadan, işte mestaneliğinden dolayı olsa gerek, tereddüt etmeden, bila tereddüt nişanladığı, nişan, nişan çekmek zaten, nişanladığı gibi Veziri Azam'a ilettiler. Sebebi azli olup tekaüt verildi. Bu tabi Vezir-i Azam'a böyle bir metin gönderirsen haliyle yine paçayı kurtarmış, emekliliğe sevk edilmiş. Bir demiş, yine bunu da Peçevi tarihinden cilt bir sayfa dört yüz kırk sekiz. Buradan alıntılanmış bir bilgi. İşrete inhimak ile beraber ahlak cihetinden de oldukça zaaf vardı. İşreti men etmek için daima tedbirler ittihaz edilirdi. Tedbirler alınırdı. Müslüman mahalleleri arasında meyhane ve kahvehane açılması, buralarda Tatar bozası satılması külliyen memnuydu. E, Tatar bozası daha farklı bir mayalanma olduğu için o da haram olarak kabul edilir ve yasaktır haliyle. İstanbul'da ve Galata'da vaki olan meyhane ve kahvehaneleri külliyen def-ü ref edüp tamamen kaldırmak edüp hamrları var ise tuz katıp sirke ettirip bunları yani içler varsa bunları sirke haline getirip emri şerifime muhalif hareket ettirmeyesin diye, burada yine bir alıntı yapmış. Şuradan itibaren bakın diye neymiş bakalım bu? Selim-i Sani tarafından, ikinci Selim tarafından müteaddit emirler verilirdi. Şayet mahalle aralarında meyhane açılacak olursa mahalle halkı meclis-i şerife gelip şikayet ederler. Mesela bir defa sarhoşların hamama giden nisvan taifesine, kadınlara yani nisa çoğulu nisvan taifesine yapışıp ve Müslümanlar akşam ve yatsu namazına gittikte, gittiğinde bazısı şetm olunup, hakaret küfür olunup, ırzları münkesir olup Kadınlara musallat olmaları ve nice defa dahi kan olup alat-ı harp ile fıska ayağı üzere, falaka ayağı fıska üzere olmala ahali mahalle, artık o kadar olaylar bazı yerlerde büyümüş ki mahalle ahalileri ekser zamandır cemaat sevabından mahrum olup ve meyhanelerden bazı fasık çıkıp, fasık günahkar çıkıp avratlar hamamına girip hatunlara yapışıp bir defa bir sarhoş bir hatunu dış halvette tutup taife-i havatin, havatin kadının, hatunun çoğulu, hatun havatin olarak çoğulu olmuştur arkadaşlar. Normalde hatun Türkçe bir tabirken Arapçadan çoğul yapmışlar. E, bu kadınlar e, men'e, men etmeye, engellemeye kadir olmayıp cemaat-i kesire tarafından halas olduğu ileri sürülmüştü. Bu belli ki bir şeriye sicilinden bir alıntı. Yani e, burada e, kadınlara musallat olmaları, akabinde kadınların bunları engellemeye gücü yetmediği için e, mecburen erkeklerin, işte namazda bulunan erkeklerin buna gelerek bunları engellediği hakkında farklı iddialar o zamanlarda ileri sürülmüş. Halkın bu şikayetleri, halkın bu şikayetleri nazarı dikkate alınır. Mescit civarında ve mahalle aralarında meyhane açılmaması için İstanbul ve Galata kadılarına emirler yazılırdı. Gerçekten e, İstanbul Galata e, kadılarına bol sayıda böyle emirler gittiği belgelerle sabittir arkadaşlar. Müsküratın men'i engellenmesi bit tabi doğal olarak bit tab bit tabi devrin zevk-ü safaya meclup, zevk-ü safaya bağlanmış erkanını memnun etmezdi. Müskirat Kanuni'nin son senelerinde men edildiği zaman Baki. Evet, Baki Efendi, meşhur şair Baki, padişahın bu içki yasağına sert bir şiir kaleme alıyor. Şimdi burada biraz daha ağır bir şiirdir bu. Bunu okuyalım. Bakalım ne demiş Baki Efendi. Bir ara kadılık da yapacak olan Baki Efendi. Reh'i meyhaneyi kat etti tığ-ı kahrı sultanın.
Sultanın kahreden kılıcı meyhane yolunu kesti. Su gibi arasın kesti. İstanbul vü ü Galata'nın. İstanbul'la İstanbul olarak vermiş. Galata'nın arasını su gibi kesti. Miyanı ab-ü ateş oldu. Cay-ı keşti-i sahba. Ateş ve su arasında, miyan arasında oldu. Şarap, sahba, kadeh anlamına geliyor. Kadeh işte şarap kadehi. E, gemisinin yeri, ca yer, mekan anlamında. Bitirdi rüzgar ayini ıyışin bezmi rendanın, bezmi rindanın. E, bu içme, ıyış içmek, e, normal içmek anlamına da gelebilir. İçki içmek. İçme ayinini bezmi, bezmirindan bu mecliste bulunanların, bu çilingir sofrası değil, onların bezmi alemden, yani bezm aynı rüzgar gibi bitirdi. Yakan ab üzere, yakan su üzere ateş sanmanus, ateş sanmanın, sanmanus keşti-i sahbayı, bu yine e, kadeh gemisini, şu a ı t ı kahrından, kahreden kılıcının ışığından, ışıklarından tutuştu Şeyh Süleyman. Şeyh Süleyman'ın, Sultan Süleyman'ın e, kahreden kılıcıyla tutuştu. Hilal asa firuzan oldu. Hilale benzeyen, hilal gibi firuzan oldu. Bahr-ı Nilgün üzere. Bahr-ı Nilgün Akdeniz, mavi demek aslında. Nilgün mavi renk. Ee, Bahr-ı Nilgün üzere. Şafaktan dem vurur. Şafaktan dem vurur, dem vurur. Ab-ı şarap aludu. Şarap renkli su. Yani artık e, denizi, boğazı bile diyor buna müptela olanlar şarap alud, şarap renginde gözüken suyu, neyin suyu? Deryanın. Sema-ı çenk-ü nay-ü devri sagar devleti döndü. Yine burada sagar kadeh. Bu kadeh devrinin çengü nay, işte çenk, eğlenme, ney, e, seması, bunu bir sema töreni gibi e, devleti döndü. Sefasın süre gör.
Sefasın süre gör. Ey sufi salus devranın. Ve burada güzel de bir benzetme yapmış. E, tariz yapmış daha doğrusu. İritleme yapmış. Sefasını sür ey sufi salus, iki yüzü sofular. Bu kararı aldıranlar için e, iki yüzü sofular tabirini vermiş. Şarap tapten bunlar tehi, meyhaneler tenha. Evet, şarap tapten bunlar içki şişeleri tehi boş, meyhaneler tenha. Acep haliliğin buldu. Acep hali boş. Haliliğin buldu riya ehli bu meydanın. Acaba riya ehli bu meydanın e, haliliğini, boşluğunu buldular mı? Şu meclis, şu meclis içire kim daim dokuz peymane devreyler. Bu dünyada kim daim dokuz peymane kat aşama gibi devreyler. Ne denli ola ne tür ola ey baki zaman işi dünyanın. Ey baki zamanı işi zaman, yani içme zamanı dünyanın nedenli ola ey baki zaman işi dünyanın demiş. Tarzında şikayet ettiği gibi nev'i de. Evet, Baki'den Baki'nin yukarıdaki e, aslında bu şiiri e, tarizi biraz da bu kararı aldıranların iki yüzlü olduklarından bir bahisle bunu söylemiş oluyor. Bundan başka nev'i yani nef'i de bakalım ne demiş. Kalbi aşık gibi viran ettiler meyhaneyi. Bir vefalar ahdına döndürdüler peymaneyi. Vefasızın sözüne döndürdüler peymaneyi. Lali canan gibi gözlerden nihan oldu şarap. Sevgilinin dudağı gibi gözlerden uzak oldu şarap. Çeşmi dilber gibi bimar ettiler mestaneyi. Ne dilberin gözü gibi bimar, deli olmak ettiler mestaneyi. Korkarım eyler şikest daveri devri kaza. Bu kazanın devrinin daveri hükümdar kırılır buna karşı.
Sagar minadeyu, içki, şarap, işte kadeh diye bu kümbedi viraneyi kork korkarım diyor bu kararı aldıran hükümdarlar, sultan ve yöneticiler bunlara baka baka bu viraneyi, küm, bu virane olan kümbedi iyice kıracaklardır. Şikest, kırmak demek zaten diye telehhüflerini izhar etmiş, et, eylemişler. Eylemişler. Evet, e, bununla beraber demiş. Şimdi tabi burada hem Nef'i ki hiciv adıdır hem de Baki Efendi. Bunlar gerçekten devrin büyük şairleri muhakkak. Burada e, kendilerinin bu taraklardan ne kadar bezleri olduğu bizi için yani önemli bir konu değil, burada yeri yok. Ancak e, burada bu kararı aldırtanların işte hani temel derdimiz bu mu demeye getiriyorlar. Zaten belli bir oran tepkiler de oluyor ki burada bazı gayrimüslimlere de e, meyhanelerde falan yasaklar getirtilecek, kahvehanelerle birlikte olan bir durumdur bu. Bununla beraber demiş, işretin dinen mahremiyetine hürmet edenler de yok değildi. Selim-i Sani devrinde bazı kariyelerden, köylerden Galata iskele, iskelelerine şarap geldiği zaman mahzenlere fıçı ile taşınmaz, tulumlarla taşınırdı. Tulumlar halkın libasına, libas elbise dokunduğu için müteaddit defalar, çok defa itiraz etmişlerdi. Nihayet son itirazlar kabul edilmiş, Galata kadısına yazılan bir hükümde. Bakalım ne demiş Galata kadısı buna alakalı. Kefere tayfesi, gayrimüslimler yani, hamrlarını, içkilerini mahzenlerine fıçı ile alıp gitmeyip, tulumlar ile taşıyıp, şehir içinde gezip, Müslümanların libasına, elbisesine dokuna dokuna alıp gittiklerinden ve bundan aktan, bundan da önce tulum ile hamr taşıyan kefere ile bir defa meclisi şerde, mahkeme demektir. Meclisi şerde mürafaa olundukta e, mahkemeye çıkmak. Şunu yapılması bir nevi. Bu hususta zikrolunan kefere-i hakim Taziri şedid. Burada bahsi geçen kefere, kafir, e, bu teba belli ki hakim dediğine göre taziri şedid, şiddetli bir cezayla, tazir cezasıyla ve hapsi medit ile, uzun süreli bir hapisle zecr etmek lazımdır. Cezalandırmak lazım. Deyu müftiyi zaman zamanın müftüsü verdiği fetva mucebince men edüp elimize hüccet vermiş iken, daha önce böyle bir karar var. Kadı Efendi'nin böyle bir hücceti var iken haliya halen memnu olmayıp engellenmeyip inat edip hala min ba'd bundan sonra Galata'da tulum ile hamr taşınmaması, tulumla fıçı içki taşınmaması emredilmişti. Parantez on beş Zilhicce sene dokuz yüz yetmiş dokuz. Evet, burada tabi artık dinen mahremiyeti, bu Müslümanların bu işte bu hamallık vesaire yaparken bunlara dokunmaması vesaire farklı şeylerde de zaten hani toplumun bir kısmında böyle bir bahsettiği üzere düşkünlük olsa da büyük bir kısmında zaten bunun bir dinen, dinen mahremiyetine önem verildiği ve çıkartılan kanunlarda da bu mahremiyeti hem şer'i açıdan hem örfi açıdan hem de hukuken de aynı zamanda e, korumaya altına almaya çalıştıklarını görüyoruz arkadaşlar. Bugün e, bu bölümü okumuş olduk. Önümüzdeki hafta yine e, pazar günü arşiv belgelerinde İstanbul'dan artık biraz daha el yazılarından da farklı örnekler vermeye başlayacağım. E, okuma ve değerlendirmemiz olacak arkadaşlar. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Yeni çalışmalarda görüşmek üzere. Selamlarım.